Çorum Oğuzlar 2022 Nisan'da yapmış olduğumuz cevizde çeşit değiştirme aşımız. Bunu neden böyle bıraktım arkadaşlar? Niye budamadık onu söyleyeyim. Biz bunları damızlık olarak kullandığımız için fazla yaz budaması yapmıyoruz. Sadece ilkbaharda budamasını yapıyoruz. Sert budama yapıyoruz. Ve daha sonra yazın budama yapmıyoruz. Çünkü bunları biz damızlık olarak hem göz aşı için hem de kalem aşılarda kullanıyoruz. Çeşidimiz Howard. Şöyle sizlere şimdi buradan yüksek aşı yapacağım onun için. Göz aldım. Gözlerimiz çok güzel ve pişkin. Bunları durgun aşı yapacağım. Bu şekilde. Eğer ben bunu yaz budaması yapsaydım ilkbaharda kalemimiz daha az olacaktı. O yüzden sadece kalem amaçlı kullandığımızdan dolayı fazla yaz budaması yapmıyoruz. Yine aynı. Bu da Howard. Bir alttaki de Howard. Üçü de Howard. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.